Eşsiz doğal güzellikleriyle turizmin gözde merkezlerinden olan Rize'nin meşhur Ayder Yaylası yenilendi. Ayder'in yeni hali görenleri kendisine hayran bırakıyor.
Taş ve odun olması güzel. Yani betonlaşmaktansa bunlar daha iyi olmuş.
Gerçekten çok güzel. Yani fazla durmayız diyorduk ama 3 saattir buradayız.
Rize'nin dünyaca ünlü Ayder Yaylası yenilendi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın koruma ve yenileme projesi doğrultusunda Ayder Yaylası yeni yüzüyle misafirlerini ağırlamaya başladı.
Gayet iyi çalışmış, güzel çalışmış. Teşekkür ederiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Ayder Yenileme ve Koruma Projesi için harekete geçti. Ayder Yaylası'nın doğal güzellikleriyle korunup halkın hizmetine sunulması için hummalı bir çalışma başlatıldı. 5 otelin bulunduğu bölgeler kamulaştırıldı. Yeşil alan vasfına kavuşturuldu. Doğal yapıya uymayan oteller yıkıldı. TOKİ tarafından yöresel mimariyle doğal dokuya uygun 52 odalı apartlar inşa edildi.
Çok beğendik yani, çok güzel olmuş. Bu yol falan çok güzel olmuş. Buradaki evler falan çok güzel olmuş yani. Bayağı iyi.
Görüntü kirliliğine neden olan kaçak salıncaklar söküldü. Yayladaki trafik ve atık su problemi kısa süre içinde çözüme kavuşturuldu. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Ayder Yaylası'nın görüntülerini "Son zamanlarda Ayder'e hiç gittiniz mi? Doğa harikası Ayder'in güzelliğine güzellik kattık" notuyla paylaştı. Ayder'e gelen ziyaretçiler de yaylanın yenilenmiş halinden övgüyle bahsetti.
Bence yani otantik olmuş. Yeşilliği, doğası, temizliği falan her şeyle çok güzeldi. Biz çok memnun kaldık. Yani çok huzur verici bir ortam.